Çok yaptığımız hatalardan biri. Ee, genelde bir hisseye o dediğim miktarda yükleniyoruz ya, satamayacağımız kadar. Bir de bunun tek aracı kurumdan alınmış olması ya da hissenin lot sayısı fazla olursa e, bizi orada görür mü tahtacı ya da patron?
Şimdi çok, çok güzel bir konu <laughs> söyledin. Şimdi değerli arkadaşlar, e, konunun özeti bir daha söylüyorum. Bu lütfen, bak bu çok önemli bir konudur. Bir, hatta şöyle söyleyeyim size, bir tahtacı olarak anlatıyorum. Küçük bir tahtacıyım ben. Sen küçük yatırımcısın, ben de küçük tahtacıyım. Bir hisseye, bir hisseye hakim olmadan, ne diyordum ben? Güzel bir kız görmüşsün. Kıza bazen yakından bakacaksın, bazen uzaklaşacaksın. Kız ne yer, ne içer, kaçta kalkar, kimle buluşur, nereye gider vesaire gider. Bunları bilmeden bir tahtada hiçbir aklı salim pozisyon almaz. Bu sebeple takas dediğimiz olaylar gün kapanışında, iki gün sonraki virmanlarda, haftalık virmanlarda kağıdın nereden nereye geldiğini, kimin hangi kağıt, bu kağıtta kimin pozisyon aldığını, hatta şöyle söyleyeyim, virmanları takip ederiz. Yani eğer, eğer A bir Kapital'den yatırım finansa virman yapılıyorsa, orayı anlatmayacağım, Ya, yapılıyorsa aynı kişiye gidip gitmediği bile değerli arkadaşlar öğrenilir. Yani bilmediğimiz bir tahtaya, karakterini, yapısını, kimin olduğunu bilmediğimiz bir tahtaya siz olsanız bir milyar T L yatırır mısınız? Ya da yüz milyon T L ile o tahtaya girer misiniz? Ben olsam girmem. Bu sebeple tahtada özellikle alışlarda tek bir aracı kurum kullanıyorsanız ve yüklü miktarda girecekseniz zaten kabak gibi ortaya çıkarsınız. Adamın çabalamasına bile gerek yok. Senin lotunu alır oraya yazar. Atıyorum sana A bir İşmen iş yatırımda bir milyon lot, bir milyon yüz bin lot yazdı, köşeye koydu. Ben Twitter'dan paylaşıyorum mesela. Bunu daha önceden bu konuyu anlattığım için Twitter'a diyorum ki bir bakın. Yani haftalık takas paylaşıyorum. Aylık, üç aylık, bazen bakıyorsunuz iki Ocak tarihli takas paylaşıyorum. Sebebi virmanlarda, virmanlarda kağıdın tahtacısı kimdir? Kim almıştır? Kağıdı kim satmış uzun vadede? Yani <clears throat> haftalıkta satıcı görünen bir arkadaş altı aylıkta alıcı pozisyonda olabilir değerli arkadaşlar. Denemek istiyorsanız da şöyle yapabilirsiniz. Ereğli'nin iki senelik takasını alın, bir bakın. Alıcı kim, satıcı kim? Sasa'nın iki senelik takasını alın, bir bakın. Takasta kocaman satıcı göreceksiniz. Ama takası iki Ocak'tan bugüne kadar alırsanız orada bir şey fark edeceksiniz. O yüzden smart money akıllıdır. Smart money parayla hep ne derdim? Çok kullandığım bir cümle. Hayatta parayla arkadaşlar şaka yapmadım. Silahla şaka yapmadım. Bıçakla şaka yapmadım. Bir de suyla şaka yapmam. Çünkü bunların hepsi ciddi şeyler. Parayla şaka yapmadığın için de paranın takibini yapabilme kapasiten ya da kapasitesine sahip olman lazım. Ya da böyle bir sistem kurman lazım. Bu sebeple o lotlar yazılır. Kenara not alınır. Bir gün sonraki takas not alınır. Özellikle dediğim gibi tek bir firmadan yüklü miktarda alış yapıyorsanız alınır. Ve alınan bir şey daha vardır değerli arkadaşlar. Farz edin bir tahtadan, hacimsiz bir tahtadan beş yüz bin lot mal aldınız. Mehmet sana anlatmıştım. A L D Z'ye ben bir operasyon yaptık orada. A L D Z'den ben yüklü miktarda mal aldım. altı tane firma kullandım. Tahtacı senin hacimsiz girdiğin tahtadaki tahtacı senin seni sınar. Tahtayı aşağıya vurur ve senden refleks bekler. Eğer sen tahtayı aşağıya vurduğunda, stopları patlattığında satışa geçiyorsan senin satışa geçtiğini algılar. O zaman inanın o tahta bir yukarı bir aşağı ya da şöyle derler. Genellikle kullandığı cümledir. Abi iki aşağı bir yukarı gidiyor. Aslında o şudur. İki aşağı gider, seni panikletir.
Panik olursun, satarsın. Sonra satışı sen kesersin. Dün beş liradan satmışsın. Tahta bugün beş nokta elli liraya gelir. Sen dersin ki kardeş satayım da kurtulayım bundan dersin. Senden beş elliden biraz daha kağıt alır. Baktı satışı kestin. Kağıt bir anda dört seksene, dört yetmişe, dört elliye düşer. Sen bir daha satarsın. Dersin ki kardeşim bunu götürecekler aşağıya dersin. Tahtacı ne zaman ki senin reflekslerinin zayıfladığını, artık bıçağa, bıçağa tepki vermediğini anladığı noktada tahtayı aşağı sürmekten vazgeçer. Zaten aşağı gittikten sonra senden de alış yapamıyorsa, yani arabasını dolduramıyorsa tahtanın da aşağı gitmesinin bir anlamı yoktur. Çünkü ana yük ondadır. Yani adamda var, hep söylerim. Yani adamda var on milyon lot. Abi sende var üç yüz bin lot. E adamın tahtanın yüzde otuz aşağı düşmesinden mutlu olacağını mı sanıyorsunuz? Yok, olmayacak. Ama o adam on milyon lotunu on bir milyon lota çıkartıp tahtayı tekrardan geçmiş dönem zirvesine taşıyabilirse işte adam o artı bir milyon lottan para kazanır. Zaten ne demiştim? on milyon lotu, yani tahtacı ana lotuna dokunmaz. Dokunursa tahtadaki ağırlığı gider. Sonra maskara.